İyi akşamlar sevgili Aslan Burçları ve yükseleni Aslan Burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizlere neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. Sanki sağlıkla alakalı böyle küçük problemler yaşayan kişilerin olduğunu görüyorum. Biraz durgun, biraz yorgun gibi görünüyorsunuz. Lakin önümüzdeki haftaya İnşallah özellikle işsel anlamda sanki bir şeylerin tıkır tıkır ilerleyeceğini görüyorum. Hem de kendiliğinden. <clears throat> Ama şu son belki birkaç aydır bayağı bir şeyler için mücadele vermişsiniz. Belki olmamış ama sanki önümüzdeki haftaya bir şeyler böyle kendiliğinden tıkır tıkır işlediğini görüyorum. Sanki ayaklarınıza serilecek. İnşallah, inşallah. Allah sebep versin. Bir de böyle bakın şurada biri var. Hemen toplu bir parası var. Bir beklediğiniz paralar var ise eğer ki gerek mahkemelik, gerek aileden, gerek alamadığınız bir iş, yaptığınız bir işin karşılığı da olabilir. Gelen böyle çok büyük paralar demiyorum ama yine de ister istemez sizi rahatlatacak toplu paralar görüyorum inşallah. Yalnız şurada bir bayan sanki biraz da yaşlı, sırtında da böyle birini taşıyor. Hastası var büyük bir ihtimalle, şöyle bakıldığında sanki birini sırtında taşıyor gibi. Varsa hastalarınız Allah'ım şifasını versin. Kurban olduğum Allah'ım herkese, bütün hastalara şifa versin. Kimseyi çaresiz bırakmasın kurban olduğum Allah'ım ve herkesin acılarını dindirsin diyorum. Evet sevgili Aslan burçları, sanki böyle bir de araya mesafe giriyor birileriyle. Mesafe derken yol mesafesi büyük bir ihtimalle, nasıl diyeyim, hani bir kavgayla ayrılık anlamında demedim. Hani şuradaki gördüğüm mesafeyi söylüyorum. İşiniz gereği olabilir, aileden uzaklara gezme demiyorum. Çünkü bugünlerde değil de daha çok böyle önümüzdeki belki 2 aylık süreç içerisinde sanki uzun yollarınız olacak. Bence bu mesafe işle alakalı olsa gerek. Burada bir erkek oturuyor, kızmış bayana. Bayan da mahcup görünüyor. Bir ayrılık, bir evliliklerinde sanki ayrılık yaşamışlar. Erkek kızgın ve bayanın mahcup olduğunu. Yani böyle bir durum yaşayan birileri var ise tekrardan sanki inşallah bu aradaki sıkıntılar kalkacak. Şuraya şöyle baktığım zaman ben kilit diyorum. Sanki kilitli bütün kapılarınız açılacak. Kilitlenmiş bütün işleriniz inşallah artık açılacak diyorum. Açılacak. Sanki böyle Bakın şurada da bir aslanın kafası var. Aslanın kafası. Aslan güç demektir ki zaten sizin burcunuz başlı başına güç demek. İnşallah bu yıl, inşallah bu yıl kurban olduğum Allah'ım bir yerlerden sebep verecek ve hedeflerinize ulaşacaksınız. Özellikle kariyer anlamında bu bahar aylarında her ne ise hedeflerinize önümüzdeki belki bir iki ay içerisinde ulaşacaksınız diyorum. Böyle bazıları canınızı sıkabilir ama böyle boş boş konuşup böyle canınızı sıkan birileri olabilir. Bence fazla takıntı yapmayın, konuşsun dursunlar. Böyle gereksiz insanlar. Bence sanki sizin yani yükselmenizi hazmedemeyen kişiler gereksiz belki konuşacaklardır, canınızı sıkacaklardır. Bence çok da dinlemeyin derim. Ama çok böyle bir durgunluk, bir yorgunluk var üzerinizde. Aşıyorsunuz önümüzdeki hafta içerisinde inşallah aşacaksınız. Aşacaksınız bu sıkıntılarınızı da aşacaksınız. Yine diyorum. Kapalı olan bütün kilitler, kapılar ardına kadar açılacak. Bu iki kişi, biri bayan, biri erkek. Sanki imkansız gibi görünen ayrı kalmış insanların da birleşeceği anlamına geliyor. Biri bir dağın tepesinde, biri bir dağın tepesinde. Görüyorsunuz. Ayrı kalmış, ayrılmak zorunda kalmış birilerinin sanki hiç imkansız gibi görünüyor ama bu iki kişi ya da bu gibi hani böyle durumda olan aşkların da artık inşallah ben kavuşacaklar diyorum inşallah. Bakalım tarotlarımızda neler çıkacak. Birkaç da buradan bir şeyler söyleyelim. Kurban olduğum Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Hakkımızda tabii her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. İki vakite kadar bir kutlamanızın olduğunu görüyorum. Gerek evlilik, gerek iş, gerek aşkla alakalı da olabilir. Böyle iki günden itibaren sanki böyle hiç nasıl diyeyim böyle beklemediğiniz bir mutlulukla karşılaşabilirsiniz. Öyle diyeyim. Yine biraz önce söyledim ya hani birilerinin yolları böyle gittiğiniz yollarda sanki ne ise işsel anlamda inşallah yollarınız açık ve sanki gittiğiniz yerde bir kısmetin sizleri beklediğini görüyorum ve sonuç zafer diyor inşallah inşallah. Sadece birazcık küçükçük biraz önce söylediğim gibi sağlığınızla alakalı sıkıntılar var olabilir ya da yaşayacak olabilirsiniz ama çok ciddi problem değil inşallah.
Aşk hayatında sürprizler var sanki böyle, belki hayatınızda kimse yoksa belki yeni insanlarla karşılaşacaksınız. Belki de var olan kişilerle. Ben diyorum ki artık kurban olduğum Allah o çoktandır beklediğiniz mutluluğu, ettiğiniz dualara sebep artık getirecek diyorum. Büyük sürprizler, çok büyük. Özellikle aşkla alakalı büyük sürprizler var. Onun dışında güç, yine diyorum. Aslan güç demektir. Sanki çoktandır uğraş verdiğiniz her ne var ise bir bir önünüze seriliyor artık. Mucizevi mutluluklarla karşılaşabilirsiniz diyor. İnşallah. Uzun zamandır her neyle uğraşmışsanız artık olumlu sonuçlar. Yine diyorum yollarınız var. Hatta bazıları bu yolla alakalı ama parasal kısmetiniz gittiğiniz yollarda işle alakalı belki yükselerek başka şehre, başka ülke. Belki atama, belki geçiş, belki terfi. Yani bazılarının yolları var. Bu yolda işle alakalı yine İnşallah gittiğiniz yolda da yani nasipleneceksiniz. Nasibinizin sanki sizi beklediğini görüyorum. Bazılarının da bazı konularda özellikle kendi işiyle alakalı gel gitleri var. Böyle bir karar alıyor, bir geri tekrar vazgeçiyor gibi. Ama inşallah sanki birdenbire önümüzdeki haftalarda cesaretleniyorsunuz. Cesaretleniyorsunuz. Hatta böyle kendinizden büyüklerin de böyle verdiği akıl mı veriyorlar, destek mi oluyorlar bilmiyorum. O şekilde bayağı bir cesaretleniyorsunuz. Sanki böyle beklenilen bir fırsatı da ya da gelen bir fırsatı da değerlendirerek İnşallah bir anda alacağınız kararla birlikte o hedefinizdeki kendi işinizi kurmak her neyse işte işle alakalı bir anda inşallah gerçekleştiriyorsunuz. Yani bu da toplamda ne olur? 5. ayın içinde, çünkü burada da 5 diyor zaten. Para. 5. ayın içerisinde de böyle parayla alakalı özellikle büyük de olsa hani küçük de olsa parayla alakalı da baya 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 rahat görünüyorsunuz. Ne parası bilmiyorum ama parasal anlamda baya gayet iyi görünüyorsunuz. Bu aralar iş seyahatleri, Kendinize fazla vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Ayıramayacak olabilirsiniz. Ama en azından gittiğiniz yerlerde biraz olsun kafa dağıtıyorsunuz. Aşk hayatında kimse olmayanlara da aşk görünüyor. Kader çarkı bir dönüyor. Artık çoktandır uğraştığınız her ne var ise size aydınlık bir şekilde geri dönüş yapıyor. Bir de her ne ise o aklınızdan bir an önce olsun diye dua ettiğiniz, çoktandır beklediğiniz, olmasını istediğiniz her ne var ise bu önümüzdeki haftayla birlikte sanki bir şeylerin böyle sizi çok mutlu ettiğini ve peş peşe peş peşe kutlamalar ve mutluluklar yaşadığınızı ve bazılarının da işte dediğim gibi elini açık şükür duası ettiğini görüyorum. Kurban olduğum Allah'ım gönlünüze göre versin. Yani önümüzdeki haftalar, günler, keyifli vakitler geçiriyorsunuz. Yorgunluğunuzu bir nebze olsun atıyorsunuz üzerinizden. Hani oh artık rahatladık işte, bu da oldu diyeceksiniz ve feraha çıkacaksınız diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.